Daha önce hiç koca ayak veya yeti gibi bilimin inanmadığı canavarların gerçek olup olmadığını merak ettiniz mi? Ya da aileniz bu varlıkları korumak için gizli bir organizasyon için çalışan gizli ajanlar mıydı? Veya kurtaşı olarak bilinen kriptonun sırlarını öğrenmek ister misiniz? Eğer cevabınız evetse Secret Saturdays çizgi filmini baştan sonuna kadar anlattığım bu videoda tüm sorularınızın cevabını bulacaksınız. Videoya başlamadan önce sizden ufak bir ricam var. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Çizgi filmimizin geçtiği dünyada temel olarak doğaüstü unsur olan hayvanlara kriptidler adı verilir. Bu varlıklar yüzyıllar önce tüm türlerini yöneten eski bir kriptid olan Kur'a bağlıydılar. Kur, savaşçı kral Gılgamış sayesinde yok edildi. Ruhu ise Kurtaşı olarak adlandırılan bir taşta saklandı. Yüzyıllar sonra Argos adlı bir yeti dağlarda yaşamaya başladı. Topraklarında dolaşan herkese saldırdı. Bir gün dağda rastladığı aileyi yok etmeye çalıştı. Bu yüzden iki kardeş yıllarca ayrı kaldı. Himalaya'nın rahipleri kız çocuğunu buldu, yanlarına aldı, eğitti ve bir silah olarak taşıdığı Tibet ateş kılıcını ona verdiler. Öte yandan erkek kardeş ise kız kardeşinin gerçek olmadığına inandırıldı. Güçlü, yetim bir savaşçı olarak büyütüldü. Çizgi dizinin ilerleyen bölümlerinde karşılaşacak olan bu kardeşlerin ismi Doyle ve Drew'di. Argos'ta gelince Kur'un güçlerini elde etmek istiyordu. Bu yüzden yardımcısı ile birlikte insan dilini öğrenmek için televizyon izlemeye başladı. Yeterince öğrendiğinde yüzünü gizlemek için kendine bir maske yaptı ve insan dünyasını keşfetmeye başladı. O zamandan beri Kur'un güçlerini elde etmek için tüm gücüyle taşı aramaya koyuldu. Birkaç yıl sonra Drew ve kocası Doug bir ekiple beraber Irak'a gittiler. Burada taşın yer altında gömülü olduğunu buldular. Fakat bilmedikleri şey Argos'un işçi kılığında olduğu ve taşı çalmaya çalıştığıydı. Sonrasında onu garip dünyaya kadar takip ettiler ve taşı kurtarmayı başardılar. Ancak bunun bedeli ağır olmuştu. Taşın sırrını öğrenen ekip onu 3 parçaya bölmeye karar verdi. Bir parça Duck'ın yanında kalırken diğer ikisi Henry ve Miranda arasında bölündü. Aynı yıl Drew olağanüstü yeteneklere sahip bir çocuk olan Zek'i doğurdu. Ayrıca ailenin Fiskerton adlı bir goril kedi ve Komodo ejderi olmak üzere iki evcil kriptidı da vardı. İkisi tüm görevlerde aileye yardım ediyorlardı. Çizgi filmimiz Zek'in ve ailesinin ormanda bir kurbağa yakalamaya çalışmasıyla başlıyor. Ancak kalıntıları bozmalarıyla birlikte ufak bir kaos yaşanıyor. Görevden döndükten sonra Duck ve Drew Argos'un 3 taş parçasından ikisini aldığını öğrenir. Kalan parçayı Amazon nehrine saklamışlardır ve şimdi onu geri alıp Argos'tan korumaları gerekiyordur. Kısa süre sonra Cumartesi ailesi Argos'un son Kurtaşı parçasını almasını engellemek için Brezilya'ya gider. Hava çatışması sırasında Zek'in hatası nedeniyle gemileri düşer. Ardından tüm aile düşman Cryptid ve Argos ile bir savaşa girer. Ancak Zek'in Cryptid'i Kurtarma kararı taşın yerine dair ipuçlarını ve Argos'un planlarını ortaya çıkarır. Sonrasında Cumartesi ailesi yavaş yavaş taşın ne içerdiğini çözmeye çalışır. Zack Fiskırtın ile oynarken ailesi yıl dönümü planlarını açıklar ve bu yüzden Zack'in doktor ile kalması gerektiğini söylerler. Zack doktoru sevmediği ve ondan sıkıldığı için kriptit hayvanını kullanarak onu bir UFO gibi gösterir. Doktorun evden gitmesini sağlar. Fakat tam doktor gittiği sırada Pietro adlı bir davetsiz misafir içeri girer. Pietro evde onları yakalamaya çalışır. Ancak Zack annesinin ateş kılıcını kullanarak Pietro'yu yenmeyi başarır. Bölüm Pietro'nun düşüşten kurtulduğunu göstererek sona erer. Cumartesi ailesi Alkali Gölü canavarını ararken Drew'in eski arkadaşı Van Rock ve bilinmeyen kardeşi Doyle ile kurum mezarının anahtarı olan canavarın boynuzu için çatışır. Su altında Drew boynuz için Doyle ile yüzleşir. Kazayla kaskını düşürüp yüzünü ortaya çıkarır. Boynuzu alarak ortaya çıkan Doug, Drew onu durdurana kadar Doyle'a saldırır. Doyle'un kayıp kardeşi olabileceğinden şüphelendiğini söyler. Van Rock Doyle'un kaçmasına yardım ederken Drew ve ailesi boynuzla birlikte merkez ofise geri dönerler. Drew aile bağlantılarını araştırmaya başlar. Himalayalardaki bir gezide ailesinden zorla ayrıldığını anlatır. Doyle Doug'dan çekinmesine rağmen Drew'den yardım ister. Drew ve Doyle'un buluştukları sırada Argos tarafından saldırıya uğrarlar. Aynı zamanda merkez ofise ise Munya ve Van Rock saldırır. Argos ile olan çatışma sırasında Doyle, Argos hakkındaki gerçekleri öğrendikten sonra onu yenmek için Cumartesi ailesine yardım etmeye karar verir. Daha sonra Kurtaşı parçası hakkında daha fazla bilgi edinirler. Bu bilgi onları İngiltere'de bir kasabaya yönlendirir. Yolda yerel halk köyden insanları kaçıran bir baykuş adamdan bahseder. O gece Doyle yüzünden hapse düşerler. Bu da aralarında tedirginlik yaşatır. Daha sonra baykuş adam ile yüzleşirler. Daha sonrasında Doug, Doyle'a parasını vererek ailesini tehlikeye attığı için ayrılmasını ister. Ancak Doyle parayı reddeder ve kendi başına uçarak gider. Bölümün devamında baykuş adamın yuvasının yakınlarındaki sembolleri incelerler. Zack bunların kurum mezarını işaretleyen bir harita olduğunu söyler ve keşif için Doyle'a teşekkür etmeleri gerektiğini belirtir. Eski bir Aztek tapınağına giden Cumartesi ailesi Tezcatlipoca'nın duman aynası ile karşılaşır. Tam da bu sırada tapınak çökmeye başlar. Zack kaçmaya çalışırken bayılır. Uyandığında kendisinin aynadaki bir görüntüsü olan Zack Pazartesi'yi bulur. Zack Pazartesi, Zack Cumartesi'yi aynaya göndererek hayatını ele geçirmek ister. Drew gelene kadar savaşırlar. Gerçek ve sahte olanın kim olduğu bilinmediği için işler oldukça karışır. En sonunda Cumartesi ailesi ve Pazartesi ailesi karşı karşıya gelirler. Zack Pazartesi kendi ailesine ihanet ederek kendini ve ailesini aynaya hapseder. Cumartesi ailesi ise kaçmayı başarır. Fakat bu sırada kaçarken Zack Pazartesi ve Komodo Pazartesi bir ayna parçasından çıkarak birlikte yeni bir hayat planlar. Daha sonra Cumartesi ailesi Van Rock'un kumar oynatarak yasa dışı kripto dövüşlerine ev sahipliği yaptığını keşfeder. Daha fazlasının olabileceğinden şüphelenen aile bir plan yaparak Komodo ejderlerini Doyle'un yönettiği dövüşlere gönderir. Fakat daha derine indikçe Van Rock'un bu işte tek başına olduğunu öğrenirler. Başlangıçta kripto dövüşlerini dağıtmada başarılı olsalar da planları korkutucu Raksha ortaya çıktığında tehlikeli bir hal alır. Yaşanan kaos sırasında Zack endişe verici bir güç patlaması yaşar. Ancak ailesinin yardımıyla tutsak kriptitleri serbest bırakmayı başarır. Doyle sonunda Van Rock ile savaşır ve arenanın aslında Kur'un mezarı olduğunu, ayrıca Zack'in müdahalesinin yanlışlıkla Argos'un gardiyanını çıkardığını anlatır. Olaylar gelişirken Van Rock yakalanır. İşler Fiskerton'a benzeyen bir taşın ortaya çıkmasıyla iyice karışır. Sonrasında Cumartesi ailesi gizli bir şehir olan Tapınak 2'yi keşfederler. Ancak halkın gizli bir sırrı vardır. Şehre elektrik sağlamak için Lao isimli kriptitleri kullanıyorlardır. Sonrasında şehir bu kriptitler tarafından saldırıya uğrar. Cumartesi ailesi en sonunda kriptitleri kurtarmaya karar verir. Fakat yerliler onlara karşı direnir. Ancak Doyle Zack'e yardım etmek üzere geri döner. Bu da şehir için büyük bir yıkıma yol açar. Bölüm sonunda gemiye geldiklerinde Doyle ve Doug sonunda anlaşmayı başarırlar. Sonrasında Argos ve Munya Van Rock'u hapisten çıkarmaya karar verirler. Planları ise Fiskerton'ı kaçırmaktır. Sahte bir kriptit kullanarak tuzak kurarlar. Cumartesi ailesini kavga etmeye zorlarlar. Doug Fiskerton'a Zack'i koruma görevi verir. Ancak işler çığırından çıkar ve sonunda bir kaza yapacak olan trende sıkışırlar. Argos ortaya çıkarak Fiskerton'ı kendisiyle Zack'in güvenliği arasında seçim yapmasını sağlar. Sonunda Fiskerton, Zack'in hayatını kurtarmak için kendini teslim eder. Sonrasında Cumartesi ailesi Fiskerton'ı kurtarmak için garip dünyaya saldırır ve Doyle'dan yardım alırlar. İçeride Yılanlar Kraliçesi Argos da Fiskerton'ın aslında Kur'un mezarına yol gösterebilen bir kriptit olduğunu söyler. Doyle bu konuşmayı duyar ve Fiskerton'ı kurtarmak için harekete geçer. Bu arada aile garip dünya ile uğraşıyordur. Bu sırada Drew de kur taşının son parçasının bir fotoğrafını çekmeye çalışır. Sonunda Fiskerton'ı kaçırmayı başarırlar. Sonrasında Doug, Doyle'a Zack'i eğitmesini söyler. Bunların yanında Doyle ve Fiskerton yeni keşfettikleri bilgileri gizli tutmayı tercih eder. Daha sonra Zack ve Doyle, Fiskerton'ın geçmişini araştırmak için güçlerini birleştirir ve Gray'den yardım alırlar. İzler Fiskerton'ın kurun kötülüğünden dünyayı korumak üzere görevlendirildiğini ortaya çıkarır. Ayrıca onları zihin okuma taşının bulunduğu yere götürür. Kısa süre sonra Yılanlar Kraliçesi Fiskerton'ı ortadan kaldırmak amacıyla ortaya çıkar. Ancak Fisk buna izin vermez. Sonrasında Fiskerton, Doug ve Drew'e olanları anlatmanın zamanı geldiğini düşünür. Sonraki bölümde Cumartesi ailesi Gray ile birlikte bir Cryptid tarafından tetiklenen sorunu halletmek için yola koyulur. Ancak keşif sırasında Van Rock için çalışan Gray tarafından kurulmuş tuzaklara yakalanırlar. Plan aileyi Cryptid için yem olarak kullanmaktır. Fakat beklenmedik bir şekilde kendi de tuzağa yakalanır. Cryptid ortaya çıkarak onları avlamaya çalışır. Sonunda Gray, Zack ve Doyle'u kurtarmak için kendi hayatını riske atar. Bölüm sonunda bir gün aileyi avlayacağına dair bir söz verir. Sonrasında kurun arayışı doruk noktasına ulaşırken takımın her üyesi yaratığı bulmak için kendi planını geliştirir. Cumartesi ailesi Fiskerton'ın içgüdüsel davranışının kökenlerini çözmek için Doktor David'in uzmanlığından yararlanır. Aynı zamanda Argos, Fiskerton'dan kurun yerini zorla öğrenmek için Cumartesi ailesinin evine sinirsel bir parazit gönderir. Daha sonra sinirsel parazit Fiskerton'a bağlandığında beyni David'in cihazlarını kontrol ederek Cumartesi ailesinin evini mahveden Fiskbotları inşa etmesine yol açar. Zack paraziti çıkardıktan sonra Fiskerton kurun Antarktika'da ortaya çıkacağını söyler. Böylece Cumartesi ailesi kuru bulmak için yolculuğa çıkar. Fakat Argos da yolu öğrenmiştir. Sonraki bölümde Antarktika'da Cumartesi ailesi Kurtaşı üzerindeki tuhaf sembolle karşılaşır. Sonrasında inceleme sırasında devasa 7 başlı canavarın buzdan çıkmasına şahitlik ederler. Bu yüzden hepsi canavar ile savaşa girer. Bu sırada Zack'in güçleri bozulmaya başlar. Zack ve Fiskerton takım olur ve bir şekilde yaratığın içine dalarlar. Ancak Argos'un Cryptid'in içine girerek ona yeni güçler kazandırdığını fark ederler. Zack Argos'u yenmeyi başarır ve Cryptid üzerindeki kontrolünü bozar. Ancak Munya Argos'u kurtarmak için ortaya çıkar. Sonunda Zack'in gözleri turuncu bir ışık saçmaya başlar ve bir sembol gözlerinde belirir. Bu sembol onun aslında kur olduğunu ortaya çıkarır. Bu yaşananlar da yeni maceralara kapı açarak ilk sezonu sona erdirir. İkinci sezon başlarken gizli bilim adamları Zack'in gerçek kur olduğunu anlar. Bu da Cumartesi ailesini kaçak yaşamaya zorlar. Bilim adamları tarafından takip edilirken Zack kendisinin ailesini tehlikeye attığını fark eder. Üstelik yılan birlikleri de hem kendilerini hem de Cryptid'ları yönetmesi için peşine düşer. Bu arada Doyle kayıp Argos'u ararken işini Gray'e kaybeden Van Rock ile karşılaşır. Sonrasında Cumartesi ailesi yılanlar ve diğer Cryptid'ların küresel bir istila başlatmasını engellemek için zorlu bir savaşa koyulur. Bu arada Doyle, evcil Cryptid ve Van Rock Argos'u ararken onun öldüğüne dair bazı işaretler görürler. Cumartesi ailesi Hong Kong'da gerçekleşen Nagi istilasıyla uğraşırken Zack'in gücündeki yoğun bir artış büyük bir patlamaya yol açar. Doug, Zack'le konuşarak istilayı engellemesi için onu motive eder. Ardından beklenmedik bir şekilde Argos ortaya çıkar, Zack'i kurtarır ve onu eğitmek istediğini söyler. Zack, Fiskerton'ın bunu onaylamamasına rağmen Argos'un teklifini isteksizce kabul eder. Sonrasında Cumartesi ailesi bir dizi düşmanı oğullarından uzaklaştırmak için kurun ruhunu Gılgamış'ın flütünü kullanarak kovmuş olan eski Hint büyücülerini aramaya koyulurlar. Hindistan'da büyücüleri bulur ve konuşurlar. Ancak ritüel için uzun yıllar önce yılanların çaldığı bir flütün geri alınması gerektiği ortaya çıkar. Bu yüzden Cumartesi ailesi hem flütü almalı hem de kurun ruhunu atmak için ritüele başlarlar. Fakat ritüelin Zack'i öldüreceği ortaya çıkar. Nagalar, gizli bilim adamları ve Cumartesi ailesi Zack'i kurtarmak için birleşir. Sonunda ritüelin tamamlanmasını engellerler. Bu sırada flüt Argos'ta gider. Birkaç gün sonra Zack'in doğum günü kutlaması sırasında Ulraj ve Wadi sürpriz olarak gelirler. Kutlama sırasında Cumartesi ailesi Cryptid saldırısı altındaki bir kasaba hakkında üzücü haberler alırlar. Soruşturmak için geldikleri sırada Cryptid onlara saldırır. Sonrasında Argos ile karşılaşırlar. Argos, kurun geniş mesafelerde Cryptid'ları kontrol edebileceğini söyler. Ardından Zack, Wadi ve Ulraj Cryptid'ların peşine düşerler. Ancak takip sırasında çukura düşerler.
Bu korkunç anda Zek Argos'un sözlerini hatırlar ve kendilerini kurtarmak için başarıyla bir kriptid çağırır. Yolculukları kriptidlerin kurun etkisinden korunmak için bir hayatta kalma kolonisi kurduklarını ortaya çıkarır. Korkularını anlayan Zek onlara zarar vermeyeceğine dair söz vererek güvenlerini kazanır. Daha sonra Argos iletişim kurabilmeleri için Zek'e bir sinirsel parazit verir. Bir süre sonra Zek canavarı yakalamak için Fiskırt'ın üzerinde sinirsel paraziti isteksizce kullanır. Ancak Argos hızla müdahale eder ve Zek'i kaçırarak gizli bir adaya götürür. Argos burada kötü planlarını açıklamaya başlar. Ayrıca duman aynasından serbest bırakılan Zek Pazartesi, Argos tarafından acı verici bir şekilde anti-kur güçlerini çalan bir ritüel gerçekleştirmek için kontrol edilir. Eğer kafanız karıştıysa Zek Pazartesi, Zek Cumartesi'nin tam tersidir. Ve bizim Zek'imiz kurun güçlerine sahip olduğundan Zek Pazartesi doğal olarak kurun güçlerinin negatif versiyonuna sahiptir. Ritüelden sonra Zek Pazartesi cansız şekilde yerde yatar. Argos ayna ve flütü parçaladıktan sonra kripto doğasını ortaya koyar. Zek ve Argos arasında bir savaş başlar. Zek başlarda kaybetse de ailesinin gelmesiyle kazanır. Argos, Munya ile birlikte kaçmayı başarır. Ardından Zek Argos'un artık Cryptid'ları kontrol edebileceğini söyler. Kısa süre sonra Argos dünyaya bir sürü Cryptid sürüsü yollar. Bu da gizlenen Cumartesi ailesinin savaşa geri dönmesini sağlar. Gizli bilim adamları Zek ve Argos'u alt etmek için Gılgamış'ın flütünü bir şekilde elde etmeyi başarırlar. Ancak flütün gücü ikisini de öldürme raddesine getirir. Miranda bilim adamlarının ikisini de öldürme amacını fark eder ve Drew'in müziği durdurmasına yardımcı olur. Bu arada Yılan Kraliçe ve yardımcıları Argos'un Zek Pazartesi'nin negatif kur güçlerini çaldıktan sonra gerçek kur olduğunu düşünüp Argos'a yardım ederler. Bundan cesaretlenen Argos insanlığı yok etmeye karar verir. Planlarını engellemek için Cumartesi ailesi Argos'un konağını bulur. Burada son bir savaş başlar. Drew'in Argos'ta vurma girişimi Yılan Kraliçe tarafından engellenir. Sonrasında Van Rock Yılan Kraliçeyi durdurmak için kendini feda eder. Bu arada Zek Argos'ta gücünün potansiyel tehlikeleri hakkında uyarıda bulunur. Ancak isteksizce Argos ile bir anlaşma yapar. Bu da kur gücünün transferine yol açar. Madde ve antimadde arasındaki tehlikeli füzyonun sonucunda Argos bir girdap tarafından çekilir ve muhtemelen güç açlığı nedeniyle ölür. Sonrasında Cumartesi ailesi Kriptit güçleri olmadan uyanan Zek'i kurtarır ve dizi Van Rock'un fedakarlığı için düzenlenen bir cenaze ile sona erer. Şimdi bunun son olacağını düşünmüş olabilirsiniz. Ancak sizin için küçük bir sürprizim var. Bir crossover bölümünde Cumartesi ailesi Ben Tennyson ile tanışır ve canavar saldırılarıyla başa çıkmak için takım olurlar. Doktor Animo'nun Argos'u yeniden canlandırdığını, antikur yeteneklerine sahip olduğunu ve bir Kriptit ordusunu komuta ettiğini keşfederler. Ben tehditlerle savaşmak için çeşitli uzaylılara dönüşür ve takım hem Argos hem de Animo ile yüzleşirken şiddetli bir savaş başlar. Ben şoklayıcının elektrikli saldırılarını kullanarak Kriptit ordusunu yenmeyi başarır ve Zek geri beslemeden nasıl enerji emeceğini öğrenir. Takım çalışmasıyla Argos'u yenmeyi ve kontrol edilen Kriptitleri serbest bırakmayı başarırlar. Bölüm Zek'in uzaylı formundaki Ben ile fotoğraf çekme isteğiyle sona erer. Ve biz de böylelikle bir videomuzun daha sonuna geliriz.
Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.